Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir denemeli mango turu paylaşacağım. Hatta bolca yine deneme yaptım. Çünkü mangonun kabinleri rahat. O yüzden çok uzun kuyruklar olmuyor. O yüzden bolca deneyebiliyorum. Bir de videoya geçmeden önce size çok böyle teşekkür etmek istiyorum. İzlemeyenler belki bilmiyorlardır. Denemeli alışveriş videomu paylaşmıştım size son zamanlarda yaptığım ve orada bazı yorumlar benim çok canımı sıkmaya ve verdiğim emeğe haksızlık yaptıklarını düşündüğüm için böyle biraz sistemkar bir açılış yapmıştım. Ama gerçekten inanın o kadar biliyordum ki burada çok güzel bir topluluk olduğumuzu ama bu bile bana çok sürpriz oldu. Sadece bir tanecik kötü bir yorum, yanlış anlaşılma oldu. Çünkü ben de zaten acaba yanlış anlaşılır mıyım diye paylaştıktan sonra bir pişmanlık yaşamıştım ama beni o kadar iyi tanımışsınız ki ve samimiyetime inandığınız için de asla kimse kötü bir yorum bırakmadı. Ve hepiniz gerçekten samimiyetime inanarak ve gerçekten kırıldığım için bu paylaşımı yaptığımı o kadar iyi anlamışsınız ki o yüzden gerçekten çok güzel, destekleyici ve verdiğim emeğin karşılığını her zaman veriyorsunuz yorumlarınızla. Sadece teşekkür ederek bile veriyorsunuz. O yüzden toksik insanlar da kanaldan gitsinler diye bunu böyle paylaşmak istemiştim. Çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi böyle laf olsun diye değil, cidden çok seviyorum. Benim çok böyle kötü olduğum dönemler de oldu. Ben dedim ki arkadaşıma benim YouTube çekmem lazım. O kadar iyi geliyorsunuz yani bana. Bedavaya böyle bir psikolojik tedavi görevi yapıyorsunuz aslında farkında olmadan. Neyse, dediğim gibi hepinizi kucaklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Neyse videoya geçiyorum ama siz geçmeden önce abone olup videomu da beğenirseniz eğer izledikten sonra beğenip yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. O zaman iyi seyirler diliyorum. Artık aynı kuyruğu da bekliyoruz. Şöyle bir tane blazer buldum. Hazır kahverengi elbisemin üstüne de güzel olur diye. Hemen böyle bir tane de şopiyer çanta da buldum. Kombini tamamladım. Cekete small beden giydim. Bence böyle kahverengi düz elbiselerle falan çok güzel oluyor. Bu tarz böyle ekoseli, çek desenli parçalar. Bence buna bakılabilir. Fiyatı 3500 TL. Bir de şöyle bütün halde hani gömlek elbiseler gelmiş. Altı ekoseli, üstünde gömlek. Bunları temizlemesi bir sıkıntı. Sadece kuru temizleme falan oluyor. 1800 lira.
Çanta da 1800 TL. Şöyle bir bordo. Ve çok güzel böyle taşlamasız güzel denim gömlekler falan gelmiş. Şöyle bir göstereyim. Çok yumuşak ince bir gömlek değil. Tam böyle kışlık, biraz da sert bir dokusu var. 1300 lirada fiyatı var. Ay, trench coat'um gitti. Neyse, şu blazer'ı ben size bir keresinde daha böyle storylerde paylaşmıştım. Beğendiğim bir blazer. Hazır şöyle kahverengi elbisemle daha güzel olur diye düşündüm. Bu small bedene böyle iki tane düğmesi var. Güzel bence kalıbı. İnce hafif bir blazer. Rengi falan çok çok güzel. Fiyatı da 3200. Bir de şöyle bir blazer göstereceğim. Jeanlerin üzerine bence sporlaştırınca güzel olmuş. Bunun da fiyatı 2900. Bir de şöyle kıvrık yünden bir mont gelmiş. Şunu da göstereyim. Önden böyle fermuarlı. Çok kalın kışlık bir parça değil ama rengini falan, krem rengini falan çok çok beğendim. İçi astarlı. Böyle yakaları falan gayet güzel. Bu XS bedeni. Fiyatı da 2700. Şu suni deri bordo elbiseyi bir merak ediyordum. Onu giydim. Aslında sneakerlarımı çıkartmak istemedim. Bence bunun altına çünkü loaferlarla falan çok daha güzel olur. Böyle ince gelişini falan çok sevdim, askısını aslında. Ve böyle biraz da kalıp gibi duruyor. O yüzden de beğendim. Ben böyle gömlekle kombinledim ama içine ince basiclerle, hatta balıkçılarla, açık renklerde onlarla çok rahat kullanılabilir. Bu small bedeni bayağı tatlı. 2200 lirada fiyatı. Bir tane şöyle çok güzel yüksek yakalı, sıfır kollu bir basic buldum. O kadar ince ve güzel ki yumuşacık bir kalıbı var. Zaten bu sezon dediğim gibi böyle yüksek yakalar vesaire çok trend olacak, oradan belli oluyor mu? Yaka biraz düşüyor ama daha böyle tok dursun isterdim. Altına şöyle bir peleli etek buldum. Kumaşı falan çok çok güzel. Ama bana boy olarak bayağı uzun geldi ve belden bir tık bol geldi bu 34 bedeni. Ama mesela iş yeri falan için kullanılabilecek güzel bir kombin. Hem basit ama hem de güzel. Bu arada şu Mango'nun bu ayakkabılarını çok beğeniyorum. Galiba alacağım böyle kitten heels. Çok tatlı bir ayakkabı. Bence bu ayakkabıyı bu arada muz çorapların üstüne, hatta böyle incecik soket çoraplarla bile giyebilirsiniz. Şu anda hayal kurdum ben. Neyse, şöyle bir göstereyim bu etekli şeyi. Halıya da takılıyor sürekli topuğu. Öyle. 1300 lira kazan fiyatı. Eteği dediğim gibi 34 beden giydim. 2400 lira fiyatı. Bu uzun eteği de şu halıya takılmazsa. Gömlekle de kombinledim. Bence iş yeri için çok basic ama bence kurtarıcı kombinlerden bir tanesi. Bir de bununla da görün istedim.
Şimdi şöyle çok tatlı bir elbise buldum. Asimetrik böyle kayık yaka, aslında tek tarafı omuzunuzdan düşüyor böyle. Üstü daha gömlek gibi böyle saten, altı çift katlı. Bu arada bu bana <laughs> dar geldi. Yalan yok. XS bedenini buldum. Small'unu bulamadım. Biraz dar. Yandan fermuar, ayrıca şurada 3 tane de çıt çıtı var. Ama bence şeyi çok güzel. Bir tık beden olarak büyüğünü bulmuş olsam güzel olacaktı. Böyle bilek yerlerinde de fermuarla açılıyor. Bence çok zarif ve şık. Hani yemek için olabilir, ofis için bile kullanılabilir. Bu yaka detayını falan bayağı sevdim. Omuzları da geniş gösteriyor zaten. <laughs> Böyle bir güzel. Bu ayakkabılarla da tatlı oldu. Kemer de kendine dahil bu arada. Şöyle zımbalı, daha kaliteli bir kemerle <laughs> değiştirilebilir bence. Genel olarak sevdim. Elbisenin fiyatı da 2000 TL. Şimdi şöyle tertemiz bir kombin yapayım dedim. Ben böyle bayılıyorum kışın da açık renkler giymeye. Kazağı çok dikkate almayın. Çok kaliteli, güzel bir kazak <laughs> değil bu arada. Ve bayağı küçük de bir kazakmış. Bu large mesela. Ben daha uzun dökümlü dursun diye large'ını aldım. Altındaki pantolona aşırı bayıldım. Onu göstermek için böyle giydim. Bu normalde tensel bir kumaş. Çok ince, tiril tiril. Bence aslında bu yazlık bir kumaş. Ve çok iç gösteriyor. Çok aşırı yani. Her şeyi gösteriyor. Yandan cepli. Bu 34 beden ama bu üzerimdeki bu dökümünü bayağı beğendim. Böyle tiril tiril oluşunu. Ve bir de ben böyle dümdüz kombinlerde şu tarz böyle animal print ayakkabıları falan giymeyi çok seviyorum. Bence bütün kombini hareketlendiriyor. Güzel oluyor yani. <laughs> Kazağın fiyatı 1400 lira. Şöyle bırakayım. Pantolonda dediğim gibi tensel kumaş, fiyatı 1600 TL. Bence Mango iş yeri kombinleri için çok doğru bir marka. Şöyle klasik bir görünüm yaptım. Bu arada grilerle bordoları kullanmayı çok seviyorum. Bence çok da yakışıyorlar. Hatta maviyle falan da çok yakışıyor. Ama sezonun rengi bordoyu seçeyim dedim. Şöyle çok güzel bir tweed ceket buldum. Yakasız. Bununla giydim. Altındaki eteği çok beğendim. Yüksek belli, şöyle kırçıllı ve yün bir etek ve kalın pileli oluşunu çok beğendim. Bu 34 beden. Ceket büyük mü aldım? Ondan çok emin <laughs> olamadım. Daha küçük durur, sarar zannettim ama sarmadı. Neyse. Hatta ayaklarımı da bordo renkte böyle bir makusenlerle tamamladım. Şöyle göstereyim. Gömlek de çok güzel. Tam böyle üstünüze oturuyor. Hani böyle jilet gibi duran parçalardan bir dakika. Şöyle koyayım. Dediğim gibi tam üstünüze oturuyor. Bunu da zaten small bulamadığım için XS aldım. Daha iyi oldu. Omuzları falan gayet güzel oldu. Bence iş yeri kombini için gayet ideal. Sezonunda bütün renkleri var üstünde. <laughs> Etek yün bir etek, 2700 lira fiyatı. Sweat ceketi de small giymişim. Onun da fiyatı 3300. Deri loafer'ı 3200 fiyatı. Ben tam kalıp aldım. Şöyle bence rengi falan bayağı güzel. Birçok markada aslında benzerleri var. Böyle dörtlü düğmeli, sanki ceket gibi gözüken böyle hırkalar. Bunun altına da bir deri pantolon buldum. Pantolonun kalıbını çok beğendim. Bu arada bu 34. Ben olmaz diye 36 alacaktım ama bedeni yokmuş. Tam oldu 34 bedeni, onu söyleyeyim. Üzerinde herhangi bir dikiş falan geçmiyor. Ben onları hiç <laughs> sevmem çünkü. Ama böyle çok güzel bir straight fit kalıbında bir deri pantolon ve yüksek belli, çok güzel. İçinde de yine gömleği kullandım bence. Ve bordoyu bu sefer yine sadece ayakkabıda tutmak istedim açıkçası. Bence böyle daha güzel oluyor. Bu da böyle. Hırkanın kalıbı küçük gibi geldiğinden ben medium aldım. Bence daha iyi oldu. Mavi poplin gömlek de 1000 TL. Şimdi tweed bordo ceketi, bir de deri pantolonla giyeyim dedim. Ayakkabıları değiştirdim. Aslında bordolarla da güzel olurdu ama fazla uyum benim biraz <laughs> sinirimi bozuyor. O yüzden böyle kitten heels bir topukluyla giydim. Hem böyle akşam mesela yemekte de olabilir. Mesela bence bununla ofise de çok rahat gidebilirsiniz. Böyle bir kombin yapmak istedim ve genelde birbiriyle de hani böyle kolay kombinlenebilen, birbirine uyabilen parçaları birbiriyle seçmeye çalışıyorum. Çünkü aldığınız ürünü tek kombinle kullanmayın. Birkaç farklı görünüm elde edin diye öyle bir <laughs> şey vermeye çalışıyorum size. İlham vermeye çalışıyorum. Böyle. Mesela bu düz siyah elbisenin üstüne de çok güzel olur bu ceket. Bir pantolonun kalıbı gerçekten çok güzel. Şöyle kodunu bırakacağım. Maalesef T'sini göremedim ama 1500 civarındadır. Giydiğim ayakkabılar da 1600 TL. Şimdi o kadar güzel bir süeter buldum ki yün bir süeter. İncecik ve yok gibi. Şu yakaları çok böyle besleme gibiymiş ama. <laughs> Hani poloyla bisiklet yaka arasında bir yerde kalmış. Şöyle düğmeli ama hissiyat o kadar güzel ki yumuşacık. Bunu bir sevdim. Altına şöyle kopkoyu bir flare jean giydim. Lacivertine bayıldım. Zaten taşlamasız jeanleri çok severim. Ama flare jeanleri çok fazla sevmem. Daha dümdüz gelse güzeldi. Boyu da yani göbek deliğimi kapatıyor ama orta bel gibi yani. Ay bir de bakar mısınız hani böyle şey daha basenli ve aşağısı da böyle bol olduğu için basenlerim çok ortaya çıktı. O yüzden daha düz kesim ve bir tık daha bolunu almam lazım mesela. Bana hiç olmadı ama rengi vesaire çok güzel ve böyle koyu lacivertleri hem griler bordolarla çok yakıştırıyorum. Yine de aklınızda olsun. Biraz daha boyunuz uzun ve <laughs> basensizseniz değerlendirin.
Bu 34, bu small. 1300 TL. Süeterde 2000 TL. Aslında kombinlemeyi unuttum ama mesela şu süeterli etek de çok güzel olurmuş beraber. Mesela bu denediğim deri pantolonun üstüne de güzel olurmuş. Bunu daha sonra gördüm ama onunla da bence böyle çizgili bir hırka gayet güzel olur. Önden böyle fermuarlı hemen ve yünmüş. Fiyatı 2000 TL. Bence güzel bir hırka. Bir de şöyle bir elbise göstereceğim size. Aslında bir şifon ama içerisinde kahverengi böyle bir astarı da var. Altı böyle drapeli vücudunuza oturuyor. Böyle büzgülü büzgülü geliyor. Şöyle bayağı kapalı falan. Göstereyim hemen. Sırtında biraz dekoltesi fazlaymış. 1600. Bir de şöyle çizgili hırkalar gelmiş basic. Bir de bunların grileri de var. Onu da bir göstereceğim. Bu 1600 TL. Bir de şöyle düz renk grisi var. Onun da kodunu yine vereyim. Şu polo yaka fitilli ince basicleri de çok sevdim. Aşağıya kadar şöyle düğmeli geliyor. Bunun da fiyatı 1900 lira. Bunun bir de siyahı da var. Ve şöyle yakası kürklü İtalyan yünü. Kabanlar da gelmiş. Onun da fiyatı 7500 TL. Buraya da güzel böyle binici çizmeleri gelmiş. Bunun da fiyatı 5300 TL. Bugün giydiğim kahverengi elbiseme benzer böyle bir kombin yaptım. Bu aslında ikili kazak ve etek olarak. Ben yine kemerimi üstüne takıverdim hemen. Ama rengini falan sevdim. Bir de böyle çok saran bir triko olmadığı için öyle çok basenleri de çıkartmıyor. Altı hatta XS beden. Üstü de small, böyle yarım boğazlı. Ve bence ofis için falan da çok güzel olur. Günlük de böyle sneaker'la çok rahat giyebilirsiniz bence. <laughs> Şimdi hemen bir de kemeri çıkarıp altına da şu aldığım yılan derisi Kitten Heels ayakkabılarla giydim. Bence böyle hani daha klasik ofise uygun olmuş oldu. Onu da bir görün istedim. Eteğin fiyatı 1800 TL. Dediğim gibi XS giydim ve yün bir etekmiş. Yumuşacık zaten, rengi falan da güzel. Kazan fiyatı da 1300 TL. Gitgide tipimin iyice kaydığının farkındasınız değil mi? <laughs> Böyle. Şimdi daha böyle spor şık bir kombin yapayım istedim. Bu jean'e geleceğim, bir anlatacağım kalıbını. Bunu zaten size dışarıda da giydim. Şeyle vatkalı falan bayağı güzel. Bu small bedeni böyle tek düğmeli. Bağlanınca da böyle oluyor iliklendiğinizde. Astarlı falan bayağı kalıbı güzel. İçine şöyle biraz daha açık, yine toprak tonlarında ve çok ince, aslında biraz içi de gösteriyor. Güzel bir kazak buldum basic. Bu kalıbın, jean'in kalıbına bayıldım, artık ağzımda kaydı.
Straight fit bir kalıp, yüksek belli, tam benim sevdiğim tarzda bir kalıp. Bayağı beğendim bunu. Böyle bir göstereyim dedim. Altına aslında bu tarz böyle basiclerle, hani sportif bir parçanın altına genelde böyle animal print ayakkabıları giymeyi seviyorum ama ceketi keşke düz renk bir kahve seçseydim diye düşündüm. Olsun, onu da görmeyi verin. Çünkü hem bu desenli hem o desenli pek olmuyor. Şöyle bir paylaşayım. Ama jean çok iyi. <laughs> Fiyatı yine vereyim, 3500 lira. Kazağı da göstereyim size. Dediğim gibi o kadar ince ve o kadar hafif bir kazak ki yakasının şekli falan çok güzel. Biraz dediğim gibi içte gösteriyor. Ve tiril tiril, mesela bunu da böyle giyseydim bu ayakkabılar daha <laughs> iyi oluyordu. <laughs> Ayakkabılar bayağı güzel aslında. Topuk boyu falan da çok ideal. Hemen onun da bir fiyatını vereyim. O da 1600 TL. Jean'in fiyatı 1200 TL. Kazağın fiyatı da 1300 TL. Bir tane de şöyle suni deri bir mont buldum. Yakaları böyle beyaz bir kürkü var. İçinde herhangi bir kürk vesaire yok. Hafif, gayet güzel, sade. Bu kürk çıkıyor mu? Evet, çıkıyormuş. Normal düz yaka haline de geliyor mesela. İki şekilde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ince, böyle sezonluk bir ürün. Fiyatı 2700 lira. Askıda çok beğendim ama bana o kadar olmadı ve o kadar çirkin oldum ki bu small bedene. Şöyle dokusunu da göstereyim. Bayağı büyük geldi ve bayağı da inceymiş. Ama hiç yakışmadı bana. Ay. 5300 TL fiyatı. Biliyorsunuz ki Mango'nun çantalarını çok beğenirim. Size de yakın zamanda çekmiştim. Şöyle bir kahve süet çanta gelmiş. Biraz böyle şöyle bucket bir çanta. Şöyle içini falan göstereyim size. Bayağı geniş. Bence fiyatı da uygun. Rengi falan çok güzel. Tam sonbahar trendlerine uygun. Fiyatı 3200 lira. Bence gayet güzel bir çanta. Ben şu kabanı hatırlıyor musunuz? Yakası şallı, aslında çift yakalı falan geliyor ve içinde bayağı boğulmuştum ama çok güzeldi. Yani bu 8800 TL. Ben bunun XS'ini giymiştim. Yine de içinde kaybolmuştum ama bu rengi de inanılmaz güzel. Ve bu sezonun trendi şöyle şal yaka bir kazak buldum. Kazağa çok bayılmadım. Rengini falan beğenmedim. Sadece şu eteğe uydurmak için yaptım. Böyle kanvas tatlı bir etek. Bunun siyahı da var. Şöyle üstten böyle dikiş detaylı öyle bir pile verilmiş. Bayağı hoşuma gitti. Bence böyle sneakerlarla falan daha güzel oluyor. Dediğim gibi kazağa çok bayılmadım. Çünkü nasıl yapılması gerektiğini bile anlamadım. Bakın şöyle göstereceğim. Şöyle duruyor falan. Ay çok da bunalttı beni, çok sıcak oldu.
Bu ne? <laughs> Böyle atsam olmuyor herhalde. Şöyle falan mı duracak? Bence benim bağlamam daha iyiydi. Neyse, yumuşaklığı falan güzel ama genel olarak çok sevdiğim bir böyle ene doğru bollaşıp kısa olan kazakları hiç sevmem zaten. Dediğim gibi şu eteği göstermek için bunu da giydim. Eteğin fiyatı 2200. Ben bunu small giydim. Kazak da 1800 TL'ymiş. Ay şöyle basicleri çok seviyorum. Çok ince böyle tensel bir kumaş gibi. Şurada omuzdan drapeli ve kayık yakalı güzel bir bluz. Bence çok da kurtarıcı, her şeyle olur bu tarz şeyler. Hani elbise vesaire, etek vesaire üzerine güzel kurtarıcı. Altına bir tane de böyle yılan derisi, böyle çok belli belirsiz bir animal printi var. Şöyle göstereyim. O kadar hoşuma gitti ki wide leg bir jean. Şöyle tarzı çok güzel. Jean çok yumuşacık. Bayağı kalıbı güzel. Bu 34 beden, onu söyleyeyim ama beli tabii biraz böyle orta belde kaldı. Ama çok da kötü gelmedi gözüme ama jean'i bayağı beğendim. Şöyle göstereyim. Hatta üstüne birkaç tane daha bir şey aldım. Bu jean'e çok <laughs> güvenerek kesin olacak diye. Bakalım inşallah onlar da güzel olur. Body'nin fiyatı 950 TL. Mango'nun yine mağaza müziklerinden dolayı telif yedim ve buraya bir dış ses ekliyorum. Böyle şov bir Mango'nun Edition bölümünden bir yelek giydim. Ve burada böyle sırtı yok falan diye saçma sapan espriler yapıyorum. <laughs> Neyse, burayı geçiyoruz. Böyle boyundan bağlı 3 tane çıt çıtla tutturuluyor. Ön tarafı inanılmaz kalın bir yelekti bu arada. Arkasında da 2 tane bantı var. Biraz şov bir parça. Zaten Mango'nun Edition bölümünden. Biraz da fiyatlı ama kaç kere giyebileceğiniz bir parça onu bilemiyorum açıkçası. Kestiremiyorum. Zaten jean'in üzerinde korkunç oldu. Çünkü boyu çok çok uzun. Bunun altına böyle belki dökümlü güzel bir kumaş pantolonla ya da etekle olabilir diye kendi yorumlarımı katıyorum. Bu da böyle. Üzerine aldığım diğer bir gömlek bu. Dökümünü çok beğendim. Böyle tok bir parça. Çok güzel. Bu zaten premium serisinden. Şöyle göstereyim. Daha aslında bol. Tek cepli yakası şöyle çok asimetrik geliyor bu da. Kol detaylarını falan şöyle bir iyice göstereyim size. Bayağı bol da bir kolu var. Biraz salaş bir tarzı var aslında. İsterseniz şu düğmeleri de tamamen açıp öyle de kullanabiliyorsunuz tek omuz açıkta. İsterseniz tüm düğmelerini açtığınızda da tek omuzunu şöyle çıkartabiliyorsunuz. Böyle de bir fena değil ama <laughs> ben kapalı halini daha çok sevdim gibi.
Fiyatı 3000 TL. Ben bir de kombinlerin altında şöyle Kitten Heels küçük bir büzgülü bot giymiştim. Ben botu bayağı beğendim. Bakın topuğu falan o kadar küçük ve çok rahat. Ben tam kalıp giydim. Ortadan şöyle dikişli. Şu beğendiğim body'ye bir de şöyle bir deri etek almıştım. Kemere hiç dikkate <laughs> almayın çünkü gerçekten çok korkunç. Ama böyle ağır kesim gelen böyle bir deri eteği de ben seviyorum açıkçası. Böyle geniş bir kazakla falan güzel olabilir. Bu eteği o yüzden bir göstereyim istedim. Şu kemer korkunç. <laughs> Eteği bu arada 34 beden giydim. Yumuşacık. Etek 1800 TL. Mango'nun klasik kısa botları gelmiş. Ankle botları. Ama bunlar böyle bileği çok sardığı için çok da sevmiyorum. Sadece jeanlerle falan güzel oluyor. Biraz bol olursa elbiselerle daha güzel gösteriyor. Yoksa bileği boyu bayağı kesiyor. 2200 lira. Şöyle içi kürklü bir biker mont da gelmiş. Üstü böyle sanki gerçek süet gibi ama değil bildiğim kadarıyla. Ama içinin kürkü falan güzel. Bayağı tokluğu da iyi. Kalın bir mont. Öyle göstereyim. Bu XS bedeni. Fiyatı da 4000 TL. Bir tane de şöyle suni süet püsküllü bir gömlek gelmiş. Mont değil bu. Dediğim gibi gömlek. İncecik bir şey. Bu small bedeni. <laughs> Fiyatı da 2900. Bir de şöyle bir deri etek var. İçi mini tamamen püsküllü aslında. Şöyle bir göstereyim. Rengi böyle çok güzel bir acı kahve. Hani bu tarz şeyleri seviyorsanız bence bir bakabilirsiniz. 2200 lira bir fiyatı var. Çantaları çekmiştim ama şunu sanki paylaşmadım gibi hatırladım. Bir göstereyim. Bir de şöyle pomponlu falan bereler de gelmiş. Bir de onun güzel bir kahvesi var ama <laughs> şu pompon işi biraz bozmuş. 900 lira. Bir de şöyle kırçıllı ve kenarları böyle kırpık detaylı tweetler de var. Onları da bir göstereyim. 3300. 3200 pardon. Bir de şöyle kısa, çok kısa değil çünkü bu XS bedeni. Böyle bir ceket de gelmiş. Bunun da fiyatı 2900. Şu bluzu bir beğendim. Bayağı güzel böyle asimetrik falan. İki katlı. Aslında altına böyle güzel bir beyaz pantolonla çok güzel olur. 2500 lirada bir fiyatı var. Şu koyu yeşil aslında tweed ceketi de daha çok beğendim diyebilirim. Bence böyle jeanlerin üstüne falan gayet güzel olmuş. Hemen bir fiyatını söyleyeyim size. 3200 lira. Bir de şöyle upuzun yılan derisi bir elbise gelmiş. Tabii burası şifon, tül. Burası çift katlı. Yani bir siyah ceketin içerisinde güzel olabilir. 1200 lirada fiyatı var.
Bir de dokusunu çok beğendim. Böyle triko gibi gözüken bir bomber gelmiş. Bunun da fiyatı 2400 lira. Şöyle dediğim gibi bayağı triko, yandan cepli. Gayet tatlı bir şey. Şu yün kabanı bir denemedim galiba ben ama renginin bir hoşuma gitti. 4000 lira fiyatı. Denedim mi acaba? <laughs> Şöyle süet westernler gelmiş bir de sivri burun işlemeli. Bakalım ne kadar bu sezon fiyatı. Fiyatı 6600 lira. Bir de şöyle çok güzel sivri burun bir bot da gelmiş, çizme. Şöyle göstereyim topuk boyunu vesaire. Gerçek deri, fiyatı da 5700 lira. Şurada renklerini çok beğendiğim böyle binici çizmeleri gelmiş. Sanki üzerinde böyle tozluk var gibi. Bayağı güzel duruyor ama. Rengi de hoş. Hemen bir fiyatını söylemek istiyorum. Bakalım ne kadar. 6200 TL. Ne kadar uçtu bu sezon ya çizmelerin fiyatları. Bunlar gerçek deri ama yine de yüksek. <laughs> Topuklu giymeyi sevmeyenler şöyle minnacık bir babet tarzı bir ayakkabı göstereceğim. Sivri burun, biraz böyle rugan gibi. Bunun da fiyatı 1600 TL. Ketiniz ayakkabılarda bir de bunu da beğendim ben açıkçası. Bayağı güzel. Küçücük topukları var. Bunun da fiyatı 1800 TL. Şu çantaları da kahverengisi var. Bunlar indirime giren modeller. Bunlar şu anda 900 lira, ay 1000 liraya düşmüş. Bir de şöyle kazaklar şu anda indirimdeymiş. 1100 liraya düşmüş. Üzerinde şöyle incili detaylar var. Ben videomu burada bitiriyorum. Mağazaya girerken bebek gibiydim. Şu anki halime bakın. Yani kimse inanmaz şu anki halime bakınca, ben bile inanmam yani. Neyse, umarım keyifle seyrettiğiniz güzel bir video olmuştur. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.